Olay akşam saatlerinde Sarıyer Mahallesi beş bin yedi yüz on dört Taksim kırk beş sokakta bulunan dört katlı binanın son katında meydana geldi. İddiaya göre Endam B ile eski erkek arkadaşı Sinan G arasında ilk olarak bina dışında tartışma meydana geldi. Tartışmanın ardından Endam B birinci kattaki komşusunun evine giderken bir süre sonra ise Sinan G eski kız arkadaşının dairesine gitti. Evin içerisine giren Sinan G içeride on altı yaşındaki Rana B varken evi ateşe verip kaçtı. Dumanları gören vatandaşlar tarafından durum polis ve itfaiye ekiplerine bildirilirken evde bulunan Rana B ise komşular tarafından evin içerisinden çıkarıldı. Olayın ardından şüpheli Sinan G kaçarak kayıplara karışırken ihbar üzerine gelen itfaiye ekiplerince yangına kısa sürede müdahale edildi. Alevler kontrol altına alınarak söndürülürken Sinan G tekrardan olay yerine geldi. Bina sakini komşular ve mahalleli tarafından linç edilmek istenen Sinan G, polis ekiplerince kurtarılarak polis aracına bindirilip mahalleden uzaklaştırıldı. Yangın sonrası evde maddi hasar meydana gelirken Rana B'nin ise durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis ekiplerince konuyla ilgili başlatılan soruşturmanın sürdüğü belirtildi.